Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir tabletime Hile Toca Boca indirdim. Ama ilk ev turunu ve ailemi tanıtacağım. Bir sonraki videomda da dizi çekeceğim. Yani diziye başlayacağım. TikTok'ta hep görüyordum böyle insanlar tabletine Hile Toca Boca indirip dizi falan çekerdi. Ben dedim ki ben niye yapmıyorum? Ben de insanım. <laughs> Önce bir girişinden başlayalım. Böyle bir giriş yapmak istedim. Ay, tablet kılıfım daha yok ama alacağım. Ne zaman alacağımı bilmiyorum. Zaman veremem. Burada postada var. Neden var bilmiyorum. Böyle Burcu sarma koymazsam olmaz. Biraz da yakınlaştırayım. Bir tane ısıtıcımız var. Açıl. Çocukların zıpladığı yer var. Ve Kuromi. <gasps> Aa. Zil var yani. Olmasın mı zil? Kapıyı nasıl çalacağız? Mesela evde tek kişi var, o da 3 katta. Kapıyı tıklayarak sesi durduramayız yani. Her neyse içeri giriyoruz buradan da. Girelim ya. Şöyle kapıyı açalım. Hop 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 hop. Hatta bir tane karakter de alalım. Bu arada bunların hepsi benim karakterim. Karakterlerimi tanıtacağım ama şimdi şöyle bir gezelim. Evet, bu karakterle yapacağım evi. Burada şöyle bir yerimiz var. Anahtarlıkları. Bu ne var bilmiyorum. Gel bakayım ben buraya. Şemsiyelerin içinde kalmaya devam eder misiniz? Bunu ben niye aldım koydum buraya bilmiyorum. Her neyse şunu şöyle yine koyalım buraya. Hemen devam edelim. Burada böyle iki tane şemsiye var. <laughs> Neden iki tane, diğerlerini bulamadım. Biliyorsunuz ki çok ve arka planı böyle hep yeşil yapıyorlar. Dedim ben niye yapmıyorum ayol. Dedim yaptım. Kamera. Çekmeceleri hemen şöyle gösteriyorum. Money, money, money. Neyse hemen kapatalım. Bu yüzden niye burada <laughs> hiçbir bilgim yok. Neden koydum? Ha, babanın işleri için bilgiler falan yazıyorum. Böyle burası da. Jack gel. Evet böyle. Ben yürüyelim. Çık çık çık. Çıkalım çıkalım. Ah. Neyse. Kedinin maması. Yani normal bence bu. <laughs> Kedinin yeri, mekanı. Söyle. Suyun içinde ne varmış hemen bir bakalım. İçinde böyle hiç ben doldurmadım. Böyle zaten içi de böyleydi. Köpek de var aslında evde. Köpeğin ama böyle bir köşesi daha var. O da 3 katta. İkinci katta ama daha çıkmayacağız.
Burada kedinin böyle şey var. Yaptığı şey işte yani lavabosunu yaptığı yer. Onun için lavabo burası. Işıklar var. Ekran kaydı almasan şaşardım zaten. Şöyle fotoğraflar vesaire var. Aslında içini göstermedim lan ben. Ya burada böyle ya ayakta duruyorsun ya oturuyorsun ya da bunun kaydı alma sohbet ediyorsun ışıkla. Aynen ışıkla çok güzel sohbet ediyoruz. <laughs> Neyse kapatalım burayı, çirkin durmasın. Burası mutfağımız. Yani klasik bir mutfak yaptım. Bu arada ev bana ait. Yani hiçbir yerden bakmadım evde. Evdeki her yer bana ait. Bakın her yer diyorum. Belki benzemiş olabilir başkalarına ama gerçekten hiçbir yerden bakmadım. Sadece bazı karakterleri, birkaç tane karakterimi TikTok'tan baktım. Onu da aklıma gelmediği için. Mesela bunu kendim yaptım. Yok, bunu TikTok'tan yaptım. Çünkü yani ne bileyim bilmiyordum nasıl yapacağımı. Sanki ilk defa Toca Boca indirmiş gibi duruyorum ama neyse. Bu da Ece'nin besleme çantası var. Aslında daha güzel bir besleme çantası alacaktım fakat bulamadım. <laughs> Gıdı gıdı. Ana ekran kaynağı başladı. Bir saniye. Kremi ters tutmayalım da. Bu da burası neresi? Burası. Oğlum bunun adını unuttum. Tencere tava. Ama çaktırmayın. Hangisi tencerede hangisi tava olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Burada patates kızartıcısı var burada. <laughs> 2 saattir ismini söylemeye çalışıyorum. Yıldız starlı bir tabaklarımız var. Bazen evin aşçısı buradan bakıyor tariflere. Yani normal bence bakabilir. Ece'nin yemek tabağı vesaire vesaire işte. Çok detaya girmeyeceğim. Burada buzdolabı var. <laughs> İçini gösteriyorum. Bu da burası böyle bir yer. Abur cubur köşesi yaptım yani. Suç mu? Gel bakayım buraya bakayım. Salonumuz çok güzel bence. Buradan neden var hiçbir bilgim yok. No. Banyomuz böyle. Krem falan var burada işte. Bu çok doldurduğum için detaya girmiyorum. Burası böyle. Yani banyo, klasik banyo. Burası temizlik odası. Şöyle. Kurutucu ve yıkayıcı var. Burası böyle. O zaman hemen bir yukarı çıkalım. İkinci kata çıkalım. Baksana ne konuştuğumu anlamıyor olabilirsiniz. Gerçekten çok hızlı konuşuyorum. Bazen ne dediğim ben videomu izlerken göndereceğim zaman ne dediğimi yani farkına varmıyorum. Sanki ne diyorum anlamıyorum yani.
Evet geldik. Orada kalsın vallahi hiç arasamam. Burası böyle. Manzara falan güzel işte. Böyle onu yüzden koydum. Bu arada buralar da bana ait. Burası böyle. Köpek yeri işte gelmiştim. Köpeğin yeri burası. Burada köpeğin yemeği var. Köpeğimiz bizim canım köpeğimizin uslu olduğu için lavabosunu normal lavaboda yapıyor. Çok saçma. Burası ablanın odası. Şöyle çalışma masası falan var. Merkez masası. Gardırobunu hemen kısaca gösteriyorum. Burası kıyafetleri var. Burada da çantaları falan var. Böyle işte. Burası abinin odası. Kıyafetleri çok az var arkadan da. Altta da hiçbir şey koymadım. Ne koyacağımı da bilmiyorum. Böyle yani kısaca. Burası Ece'nin odası. Kıyafetleri falan var burada. Burası da toka falan koyacağım. Toka. Oyuncak şeyi. Kutusu derken tablet kayıyor. Burası böyle yani. Burası yatak odası. Gördüğünüz gibi. Ancak önce de gösterelim. Böyle çekmiyor. Şimdi hemen karakterlerimi tanıtalım. Arkadaşlar yine konuşamam. Karakterlerimi hemen tanıtıyorum. Ve hazır mısınız? Ailem. Her şey sinirlenen, her şey bağıran babamız. Adı Emre. Hayır, yok. Adı Eren. Adı Eren. Bu arada ailedeki herkesin adı E harfiyle başlıyor. Ben öyle yapmak istedim. Adı Eren babamız. Yaşı 37. Aslında yaşına bir gerek yok yani ama. <laughs> Yaşı 37 ama. Yani söyleyeyim. Adı Eren. Yok Emre. Eren miydi Emre miydi? <laughs> Karıştırdım bir saniye. Kağıda bakıp geliyorum. Herkese kağıda bulup geldim. Kağıttaki herkesin ismi, ailedeki herkesin ismi bunlar. Babamızın ismi Bora. Annemizin ismi Eflin. Abimizin ismi Emre. Ablamızın ismi Elif. Küçük çocuğun ismi Ece'ydi. Yardımcı yani temizlikçinin ismi de Damla. Hepsi burada yazıyor zaten. Unutmamak için not alıyorum. Karakterlere daha isim koymadım. Sadece aileme koymuştum. Onları da buraya dün müydü neydi geçirmiştim. Yani karakterler filme karakter geldikçe, diziye karakter geldikçe ismini buraya not almak için bir boşluk bıraktım. Bir sonraki videomda da diziye başlayacağım. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.